Ama buradan federasyon başkanına, Merkez Hakem Komitesi başkanına sözüm olsun. Bu hakem eyyamcının teki, maçı katletti, oyun oynatmadı. Futbolcuları saha içerisinde tehdit etti. Tehdit ediyor. İtirazlarını bile tehdit ediyor adam ya. Şimdi birinci golde hadi bizim futbolcu ayağına bastı. VAR'a gittin. Peki bizim golde niye VAR'a gitmiyorsun? Herhalde VAR'daki hakem de öyle. Alper Saka mıymış, ne karın ağrısıymış o Alper Saka. Attığımız son gole baktığınız zaman Balotelli önünü kesmiyor. Offside pozisyonu yok. Bunlar hazırlıklı gelmişler. Buradan Sayın Başkanım, Sayın Nihat Özdemir Başkanım, hakemlerin içerisindeki FETÖ'cüleri temizle başkanım. Bakın bunlar hep FETÖ'cülerin eseridir bunlar.
Başkan, şeytan düzen mi var içinde?
Ne? FETÖ'cülerin eseridir. Her kurumda, emniyette, askeriyede, her yerde FETÖ'cü varken hakemler içerisinde mi yok? Onun için başkanım, Merkez Hakem Komitesi Kurulu Başkanım, sizlerden rica ediyorum. Bu FETÖ'cü hakemleri temizleyin. Bugün az daha katliam olacaktı. Bütün taraftarı galyana getirdi. Yeter ama yeter. Bu kadar hakemlere destek veren bir adam olarak seyircilerin beni eleştirdiği bir yerde hiçbir zaman hakemleri eleştirmedim. Yeni gelen hakem, Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nı bile aradım. En büyük destek benden olacak. Ama yeter. Böyle eyyamcı hakemlerle bu lig bitmez. Bu lig bitmez. Herhalde birinci maçın intikamını aldılar. Bu hakem ilk haftaki Fenerbahçe maçımızı da yönetti bu hakem. 1,5 penaltımız vardı. Bütün kamuoyunun şahit olduğu pozisyonlardı. Ve maalesef bu hakem o penaltıyı da vermedi. Yani bu dört büyük kulüp fobisi nedir? Neyi korumaya çalışıyorsunuz? Yeter ama. Hakikaten yeter. Sayın Nihat Özdemir Başkanım, lütfen ve lütfen federasyondaki FETÖ'cüleri temizle. Evet, bana ceza verebilirsiniz. Geçmişte de bana 421 gün ceza verdiniz. Beni terbiye etmek için. Ama doğruları söylemekten hiçbir zaman kaçınmayacağım, bunu da bilin. Yeter ama. Teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar. Yorum. Bir dakika. Yorumcu arkadaşlar, yorumculara da söylüyorum. Lütfen adaletli bir şekilde eski hakemler, yorumcular, pozisyonları tek tek değerlendirin. Tek tek iyi değerlendirin, eyyamcılık da yapmadan. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar.